Dön. Anam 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 anam. Oğlum hala hırçınsın ya. Şşş. Hırçınlaşma. Ya küçük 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 küçük. Oğlum ölmüyor bu. Gel bakayım sen gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Aa, değmedi ki, değmedi ki, değmedi ki. Gel gel gel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çöllerdeyiz. Bugün çölün son günü sanırım. Çünkü canavarın ölüm günü bugün. Bugün canavarı öldüreceğiz ve sonrasında ne olacağı hakkında herhangi bir fikrim yok. Canavarı şurada öldüreceğiz. Bilmiyorum. Canavara da bayağı alışmıştım ama şimdi öldürünce nasıl duygular hissedeceğim onun hakkında da hiçbir fikrim yok. Bütün mermilerimi hazırladım. Mermileri hazırladıktan sonra buraya geldim tekrardan. Şimdi gideceğiz. Bakalım neler olacak. Bu mermiler yetecek mi bize? Onu da bilmiyorum. Bakalım. Gidiyorum. Gidiyorum. Gittim. Bakalım bize neler yapacak bu canavar. Ölünce neler olacak onu da bilmiyorum. Şu anda giriyorum. Buraya girdiğim anda zaten bu şey yapacak. Çıkacak. Atlıyorum. Atladım. Evet, çıktı şu anda. Hemen bir dışarıya çıkayım. Lan. Abo vallahi çıkamayacaktım. Bir tane sıktım. Aa, orasına değecek. Evet, bulduk noktayı. Şuraya. Aha. Öldü. Bu muydu yani şimdi her şey? Allah Allah. <laughs> Kafasını aldık. Gidelim bakalım. Ne yapacağız şeyde. Evet, devam ediyorum şu anda. Tekrardan kalktım. Tekrardan gidiyoruz. Nereye doğru gidiyoruz? Şu tarafa doğru gidiyoruz. Gidelim gidelim. Bir daha öldürelim o canavarı. Kafasını aldık. Başka yerini de alak. Kafa bizde, bakın burada kafa. Kardeşim bunun dışına takamıyor mu? Bu ne? Buraya niye takalım? Durun, şuraya takacağız. Ayda takamıyor. Buraya mı takacağız şimdi? Şuraya. Şöyle ya. Bunu niye içeriye taktık biz ya? Bunu hep görünce ben korkarım. Bu ne? Lan öldürdük be. Sonunda öldürdük lan bunu. Lan sen hayırdır, sen kimsin lan? Bitti mi ya? Bu kadar mıydı yani her şey? Her şey bu kadar mıydı? Bunun için miydi bütün çaba? Nalet. Keserim lan seni. Şşt. Aha durun. Oraya gidince bir daha, bir daha, bir daha hadi. Kazım abi, Kazım abi öldün Kazım abi.
Şunu alalım. Şunu alalım. Yemek. Yemek lazım olur. Gidelim tekrardan. Kazım abi bir tane daha örümcek gönder bana. Sizin intikamınızı tek tek alacağım. Buraya asacağım ya. Yatağımız var burada gördüğünüz gibi. Burada yatıyorum böyle güneş değmesin diye bu aşağı yaptım. Böyle baksana ne güzel. Güneş değmesin, amacım güneş değmemesi ya. Şöyle de yatıyorum, manzarayı izliyorum. Sonra böyle yatıyorum, arkaya bakıyorum. Değişiyor işte ya. Bazen alıyorum yastığı şuraya götürüyorum. Buradan böyle yatıyorum. Farklılık olsun diye, amacım farklılık. Değişiklik olsun. Her zaman aynısı olmaz. Şimdi bir tane daha canavar arıyorum. Bir tane daha gelmesi lazım. Şöyle bir tane kelleyle olmaz abi bu. Tek canavar mıydı lan yoksa? Bütün her şey boşa mı gitti? <laughs> Tek her şey bunun için miydi? Kazım abi, o kadar Kazım abi sadece bu canavar mı öldürdü? Ulan yine sinirlendim, gideceğim kafasına baltayla vuracağım ya. Gel lan, bıçaklayacağım seni. Şerefsiz. Geber lan. Lan tek bunun için miydi? Gözün niye parlıyor lan? Gözü de parlıyor ya. Canavar. Lan canavar gelsene lan. Lan öldün mü lan? Niye yoksun başka? Ya kardeşim niye yok bu ya? Bir tane meyve büyütmüş. <laughs> Ya canavar gelmiyor ya. Şu meyveyi de al. <laughs> Ağlamak istiyorum. Benim amacım bir tane daha canavar görmek istiyordum. Sadece o yani. Başka bir şey istemiyordum. Ama maalesef göremiyorum. Ben o kadar mermi yaptım ya. Bu canavar zor ölür diye. Hemen gittim iki kurşunla öldürdüm ya. Bu kadar basit ölmemesi lazım. Yani kısaca her şey bu kadardı arkadaşlar. Gördünüz, fazla uğraşmadım. Gittim 2 tane 4 tane kurşun sıktım. Tam şu kırmızı noktası vardı ya burada. Oraya tam kurşunu sıktım. Pat, öldü gitti. Bu kadar basit. Sonra kelleyi alıyorsunuz. Ben bunu öldürdüm diye buraya koyuyorsunuz. Kazım abiler var ya. O Kazım abilerin soyuna gidiyorsunuz. Bakın gençler. Ben intikamınızı aldım. Artık Kazım abi rahat uyuyabilir diyorsunuz. Kazım abinin kanı yerde kalmadı diyorsunuz. Buraya asıyorsunuz, gidiyorsunuz. Ben bunu yaptım. Gittim ailesine. Kazım abinin dedim. Gittim şu canavarı öldürdüm. Kazım abinin intikamını aldım ve astım dedim. Ve bütün çölü dolandırdım dedim. Şu an bütün çölü dolandırıyorum ben bununla. Niye dolandırıyorum? Çünkü Kazım abi rahat uyusun diye. Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Allah Allah. Seni ben bir adam sandım, bir sürü mermi yaptım. Şu mermi sayısına bakın ya. Adam sandım ben bunu ya. Ben ne demiştim başta? Bak bu manyağa dedim ki kardeşim dedim. Adam akıllı gel beraber yaşayalım. Bak bu çölde sadece biz varız. Sen de benim evcil hayvanım olursun. Beraber güzelce yaşarız dedim. Sen gidersin yerin altından su mu var bilmem bir şey mi var alır gelirsin dedim. Sen yerin altına girebiliyorsun dedim. Gidersin orada maden falan toplarsın dedim. Hallederik dedim ama yok. Laf dinlemedi. Laf dinlemeyen eşeğin sonu bu olur. Eşek herif sen. Kafana sıkarım ya.
Şş, hadi gel. Aha vallahi geliyor. Gel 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 gel. Oh man. Hadi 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 bekliyorum. Bekliyorum, zıplıyorum hadi. Zıplıyorum zıplıyorum. Gelsene buraya. Ah yemekleri de Allah da bu gelene kadar. Ama bize sıkıntı olmasın. Oh ama hadi gel gel gel. Bekliyorum seni, gel. Gel de senin kafana nasıl indireceğim ben şimdi, gel de. Hadi. Aha geliyor. Gel lan buraya. Yiyorsa gelirsin. Dur lan şuraya çıkayım. Gel. Hadi gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Al. Al. Hayırdır lan sen? Al. Ah bir daha öldürdüm. Bir daha öldürdüm. Bu ne lan? Artık basitsiniz. Ah bir daha kelle. Oh. Kelle paça yapacağım ben bunlarla ya. Vallahi. Hadi gidelim. Canım çekti kelle paça. Ama sevmem. Kelle paça deyince niyeyse ağzım suluyor. Bunu koy şuraya. Gel bakalım sen buraya gel. Dur anam. Dur. Oğlum niye içeriye asıyor biz bunu ya? Ben dışarı asmak istiyorum. Şimdi asalım bakalım. Ah tamam. Şöyle şöyle tam ortaya koyak. Ha, oh kelleye bakın kelleye. Taze kelle. Kelle. <laughs> Taze kellemiz oldu. Gel abi kelle satılır. Kelleci. Bakın kelleye nasıl da gidiyorlar ha. Çaprazlama kelle yaptım. Combo kelle bunlar. Gel abi kelleye gel, kelleye gel. Kelleci, çölde kelle satılır. Vallahi nasıl da mutlu oldum ya. Adam bir insan bir kelleyle mutlu olur mu işte, ben oluyorum yani. Ulan var ya neler çektirdiniz bana ha. Siz var ya siz. Evet yine geldik mekana. Mekana geldik, mekana ineceğim. Yine gelirse canavar onu da öldüreceğim, sonra finish. Bura bizim mekan. Burada yaşayacağım ondan sonra. Evet arkadaşlar iniyorum şu anda, yine gidiyorum. Dan taratat. Şu an gidiyorum yine. Yine çıktığı anda patır patır indireceğim. Gel lan buraya sen canavar. Üçüncü canavar. Üçüncü kelle. Hadi kelle. Aha çıktı kelle. Gel kelle gel. Aha yandık. Anam. Kelle. Ne örüyorsun lan? Koş. Kelle. Bakın şimdi iyi izleyin nasıl oyna. Lan yanlış yaptım. Gördünüz mü? Bak bak kelleye bakın. Onun yanına gitmek istiyor. Lan. Şş, alo. Anam vurdum. Anam. Buraya mı gitmek istiyorsun sen akıllı kelle? Ne yapıyorsun kelle? Al kelle. Bir tane daha vurdum sana. Gel gel. Aman gel. Aman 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 aman. Çok öldüreceksin sanki beni. Al kelle. Anam dur. Lan kelle. Bak bak buraya bak buraya. 14 tane iyi var. Şşş.
Baksan oğlum buraya. Manyak lan bu. Korkuyor mu lan? Vurmasın diye arkasını dönüyor. Vay zeki yaratık vay. Sen sonuncusun ya, zekisin değil mi? Manyak. Ne oldu? Halin kalmadı. Bakıyorum da. Lan dönsene lan. Anam kafayı ye. Dön dedim döndü lan. Evcilleşmeye başladı ha artık bu. Gel küçük küçük. Gel küçük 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 küçük. Yeğenim. Yeğenim. Kaldır kuyruğu, kaldır kuyruğu. Ben zıplayınca o da zıplıyor. Ha aferin. Bir daha kaldır oğlum ha. Dur ben su içeyim, sen beni bekle. Ha bir daha su iç. Bir daha içeyim. Oh. Seni yavaş yavaş böyle seve seve öldüreceğim. Lan. Lan ağzına tükürdüğümün kellecisi ya. Şşş. Vurdum. Oğlum bu ne yapıyor lan? Manyak kafayı yemiş. Vallahi kafayı yemiş. Aferin koçum benim. Aferin yaratığım. Dur bekle yaratığım şimdi. Şöyle ana la düştüm. Şansına bak. Aa! Anam. Oğlum bu kafayı yemiş la. Durun. Oğlum ölmüyor bu. Aa, altından kurşun lazım. Hoş. Abo. Abo. Yiyorduk yiyorduk. Gel bakayım sen gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Aa değmedi ki, değmedi ki, değmedi ki. Gel gel gel. Şş, gel gel. Ha? Gel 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 gel. Abo değiyordu. Değiyordu. <laughs> Ezik. Gel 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 gel. Gelemedi ki. Hadi gelsene. Gel gel gel. Anam değdi lan. Bu defa vurdu. Artık seninle dalga geçiyorum. Anam. Ne yaptın kardeş? Gel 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 gel. Neyse tamam dur, senin sonun gelecek şimdi. Şuradan bir altın alayım. Bir dakika bekleyin, altın alacağım. Kurşunlarımızı ayarladık. Toplam 6 tane kurşunumuz var. Ve bunu da yiyelim. Ve şimdi öldürmeye gidiyoruz. Elveda diyeyim. Elveda, elveda. Dur beni kovalama hemen. Acele etme, yavaş yavaş sakince. Sana bir. Şu bir. <laughs> Elveda dostum. Dostum dur beni kovalama lan dur. Biz hani arkadaştık seninle. Ağzına tükürdüğüm manyağı. Hani arkadaştık lan. Lan git. Ağzına tükürdüm değdirdi ya. Gel gel gel. Hadi hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal, dur kovalama beni. Beni kovalama. Bak sakince yavaşça gel. Konuşak seninle gel. Gel bak son lan oğlum, sonsun sen lan, öleceğim. Lan beni dinlesene, ağzına çakarım şimdi ha, beni dinle. Şş, arkanı dön. Önünü dön, pardon arkanı dönme. Dön. Anam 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 anam. Oğlum hala hırçınsın ya. Şş, hırçınlaşma. Ağzına tükürdüm, hırçınlaşma diyorum bak. Sinirleniyorum bak. Bak bandajım az kaldı bak, sana son haklar bunlar. Bak son uyarılarım, son çağrılarım bak. Lütfen beni dinle, gel buraya.
Gel bak. Burada sadece ikimiz var. Anladın mı beni bak. Öbürlerinin kellesini astım oraya. Gördün değil mi onları? Şuradan bak gel şuradan. Boyun küçük senin. Şuraya gel. Şuraya çık gel. Gel gel bir şey diyeceğim gel. Gel gel bir şey diyeceğim. Gel buraya gel ha gel. Bak arkadaşlarına bak, orada kafaları var. Oğlum bak kafaları var diyorum ya. Lan kafaları var. Kafaları var. Kafaları var. Ben sana dedim kardeşim. Kafaları var. Bak uyardım. Bak ikisinin kafası var orada dedim. Geri zekalı salak. Puh. Tek başıma kaldım lan yine burada. Arkadaşlar her şey bu kadardı. Bunun kellesini de alacağım. Senin kelleyi de aldım. Salak. Salak şey. Geri zekalı. Gidiyorum senin kelleyi de asacağım. Tamam. Gel buraya. Senin kelleyi de asıyorum. Ve hoşça kal. Bu çöle de elveda diyor. Az astım buraya. Şuna bakar mısınız? Ve ne yapıyorum biliyor musunuz? Canavarla birlikte ben de gideceğim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Göndereceğim bunu. Hoşça kal. Hoşça kal, güle güle git. Bay bay. Lan niye gitmiyor? Bu da beni terk etmiyor ya. Sen canavardan daha sadıksın ha. Anam ne oldu? Dur. Gönderiyorum seni. Hoşça kal. Bay bay. Hayır. Anam ayağım kırılacaktı. Hoşça kal git lan. Lan gitsen oğlum, bu da gitmiyor ya. Neyse arkadaşlar. Bugün çöl yolunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür eder. Sizleri sevdiğimi tekrardan belirtmek ister ve kapanışımı bu güzelim yaptığım emeklerimle yaptığım alın terimle şu çölün sıcağıyla güneşin alnında yaptığım bu evim ve bu kestiğim 3 tane kafayla beraber sizlere veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakmanızı tekrardan söyler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere ve yarınki yeni videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her gün sizlerleyim. Siz de her gün benimlesiniz. Sizleri tekrardan seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Bay bay.